Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimizin bize öğretmiş olduklarından bizler de siz kardeşlerimizle paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün sizinle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nefsimizi muhasebe etmek, hesaba çekmekle alakalı hadisini paylaşmak istiyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Hesaba çekilmeden önce kendinizi, nefsinizi hesaba çekin. Nereden geldim, nereye gidiyorum, nasıl yaşıyorum, yaşadığım bu hayatın sonunda hesap, kitap var. Hesaba, kitaba hazır mıyım? Kiminin kitaplarının solundan, kimilerinin ise sağından verildiği bir gün beni bekliyor şeklinde acaba gerektiği şekilde kendimizi hesaba çekiyor muyuz kıymetli kardeşlerim? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hesap günü gelmeden önce mecburi olarak herkesin Allah-u Teala'nın karşısına dikileceği ve hesap vereceği gün gelmeden önce şu anda hür iradeniz varken kendinizi, nefsinizi hesaba çekin buyuruyor. Ve tezeyyenu lil ardil ekber ve büyük gün için süslenin. Büyük gün için güzellikleri, iyilikleri biriktirmeye çalışın. Asıl sizi bekleyen o büyük gün için süslenin. Dışarı çıkarken, insanların karşısına çıkarken veya bir devlet büyüğümüzün karşısına çıkarken, bir makam sahibinin karşısına çıkarken nasıl süsleniyoruz? Nasıl kılığımıza, kıyafetimize çeki düzen vermeye çalışıyoruz? Aman ha beni düzenli görsün, beni düzgün görsün. Eğer istediği şekilde karşısına çıkmazsam istediğimi vermeyebilir ya da bana kötü bir şey söyleyebilir, kötü bir tavırla beni karşılayabilir diye nasıl endişe ediyoruz? İşte bundan daha da binlerce kat daha fazla endişe etmeli ve o gün için hazırlıklar yapmalıyız kıymetli kardeşlerim. Bu dünyamızın da ahiret gününün de sahibi olan, her şeyin sahibi olan Yüce Rabbimizin karşısına çıkacağız. Ve innema yehifful hisabu yevmel kıyame ala men hasebe nefsehu fid dünya. İşte kıyamet gününde hesap dünyadayken kendisini bu şekilde hazırlayan, hesaba çeken kişiye kolay olacak.
Bu dünyadayken acaba Rabbim benden razı mıdır? Yapmış olduğum işler Rabbimizin emirlerine, yasaklarına uygun mudur diye acaba tir tir titreyen, yaptığı şeyleri inceden inceye gözden geçiren kişiler ahirette rahat edecek. Herkesin endişeli olduğu, peygamberlerin dahi nefsi nefsi dediği bir gün gelecek. Nefsim diyecek, kendimi acaba kurtarabilecek miyim diye endişe ettiği bir gün olacak herkesin. İşte Rabbimiz Peygamber Efendimiz aracılığıyla dünyadayken bu şekilde endişeli olan, helallere, haramlara bu şekilde dikkat eden, iyilik yapmaya çalışan, ahiret için amellerini yapan, salih ameller işleyen kişiler ahirette rahat edecek. Onlar için korku ve tasa olmayacak buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Aksi olursa kıymetli kardeşlerim, biz bu dünyada kendimizi hesaba çekmez isek, Rabbimizi unutur isek ne olur? Onu da Yüce Rabbimiz bir ayet-i kerimede şöyle buyurur. Estaizu billah. El yevme nensâkum kemâ nesîtum liqâe yevmikum hâdâ. Siz dünyadayken beni nasıl unuttuysanız bugün ben de sizi unutacağım diye hitap edecek. Rabbimiz böyle bir hitapla karşılaşmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Hiçbir mümini, hiçbir inananı böyle bir hitapla karşılaşmaktan muhafaza eylesin. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın önüne bir gün bal getirilir. Hazreti Ömer radıyallahu anh o balı görünce onun gözünde o getirilen nimet çok büyük bir şey. Acaba hak ediyor muyum diye düşündü ve ağlamaya başladı. Yanındakiler tabii merak ettiler. Ey Resulullah'ın halifesi, neden ağlıyorsunuz? Sebep nedir diye sorunca Ömer radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün aç yaşardı, bir gün tok. İki gün üst üste doymamıştı. Allah'ın peygamberi bu kadar nimeti hiçbirisini bir arada görmemişti. Peki biz şu anda bu kadar lüks içerisinde yaşıyoruz. Topu topuna gördüğü Ömer radıyallahu anh'ın bir bal. Hepimizin şu anda çok da kolay bir şekilde ulaştığı bal nimeti. Hazreti Ömer radıyallahu anh ahirette şöyle bir hitapla karşılaşmaktan korktum diye buyurdu. Ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyurur. Siz dünyadayken bütün nimetlerden yapacağınız her şeyi yaptınız, nimetlerden istifade ettiniz, helal haram gözetmediniz, yapacaklarınızı hepsini dünyada yaptınız, ahirette artık alacak hiçbir şeyiniz yoktur diye bu ayet-i kerimeyi hatırladım diyerek Hazreti Ömer radıyallahu anh Kendisini hesaba çeker ve bu şekilde ağlamaya başlar kıymetli kardeşlerim. Hazreti Ömer gibi cennette müjdelenmiş bir sahabi, bir büyüğümüz böyle bir hesap içerisindeyken kıymetli kardeşlerim, bizim rahatlığımız nereden kaynaklanıyor diye şöyle bizler de bu vesileyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisi şerifi vesilesiyle şöyle bir kendimizi gözden geçirelim. Rabbimiz muvaffak olan kullarından eylesin.